Şunu hiçbir zaman unutma Nisan. Eşref Rüya'ya aşık. Ölene kadar değişmeyecek. Eşref'i görmek istiyorum dedim.
Ne istiyorlar senden?
Yetimleri.
Çıkar! Siz hepiniz!
Eser Roya dizisinin 14. bölümü izleyicileri ekranlara kilitleyecek. Çünkü bu bölümde Roya'nın Esref'i düşmanların elinden kurtarıp geri getirişine tanık olacağız. Esref'in özgürlüğüne kavuşmasının ardından ise düşmanlarına karşı nasıl amansız bir intikam aldığını izleyeceğiz. Üstelik bu bölüm sadece bununla sınırlı değil, bir sonraki sahnelerde bizleri birbirinden sürükleyici ve heyecan dolu anlar bekliyor. Eser Roya dizisinin 14. bölümü izleyicileri ekranlara kilitleyecek. Çünkü bu bölümde Roya'nın Esref'i düşmanların elinden kurtarıp geri getirişine tanık olacağız. Esref'in özgürlüğüne kavuşmasının ardından ise düşmanlarına karşı